Şimal Rüzgarı 67 Diyarbakır 1905. Üzerindeki sahibi Çağdaş Ertek. Çekici burada. Akbük koyuna inecek. Didim Akbük koyuna. Zonguldak'tan geldi teknemiz. 2 gündür yoldayız. Tır yeğenimin Barışcan Çınar. 67 Zonguldak, 61 Trabzon. Barışcan Çınar kaptan. Nerede bakalım? 34 Niğde Jandarma 852. Kaptanımız kendisi genç, yaşı küçük ama yaptığı işler büyük. Tekneyi getirdi benim yeğenim buraya kadar. Barış. Barış el sallayın el. <laughs> Bakın teknenin üstündeki de benim oğlum Çağdaş, Çağdaş Ertek. Yeğenim Barışcan Çınar, 67 Zonguldak, 61 Trabzon. Çekicimiz burada. Biraz önce bir yat indirdi. Ayvalık'tan geldi yat. Kaptanımız burada. Genç kaptanımız. Maşallah. Selam. Merhaba. Şöyle bir dolaşalım. Şuradan da alalım. Teknemizin boyu 8.30, eni 3.90. Zonguldak'tan geldi. Zonguldak Kozlu Limanı'nda. Dünden beri yoldayız. Burası Didim Akbük. Akbük koyu burası. Kar yok ama hava biraz soğuk. Yalnız yarın güneşli olur belli. Karşılara güneş vurmuş zaten.
Hadi çok büyük geçmiş olsun. Oh, şükür olsun. Barışcan, çok sağ ol. Büyük kaptan.